Schönen guten Tag, Rojbaş, buenos dias, kalimera. Merhabalar arkadaşlar, evime hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün işverenlerin size verebileceği üç bin Euro'dan bahsedeceğiz. Ee, diğer yandan bir de sonrasında, bu videonun sonrasında Berlin'de yılbaşında yaşanan olaylar ve iki haftadır neredeyse tartıştığımız yılbaşındaki şiddet olaylarına değineceğim. Şimdi öncelikle, e, şeyle başlayalım. İşverenler üç bin euro verecek mi, vermeyecek mi, nasıl verecek? Bu Alman hükümetinin Ekim ayında, e, hayata geçirdiği, duyurduğu üçüncü, e, yardım paketinin dahilinde olan bir şey. Şimdi hükümet dedi ki işverenler çalışanlarına üç bin euro verebilir. Bunu da nasıl verebilir? İşte hiçbir vergiye tabi tutmadan ya da, e, sizin sigorta giderlerinizi düşürmeden vermesi gerekiyor. Yani üç bin net olarak vermesi gerekiyor. Ancak bu mecburi bir şey değil. Eğer işvereniniz bunu isterse verebilir sadece. Ee, ve böyle bir şey hayata geçirdi. Şimdi siz işverenize, bu bir sizin sonuçta, e, hükümet tarafından açıklanan bir şey. Bence siz işverenlerinize bunu sorabilirsiniz. Videonun, e, biraz, birazdan bahsedeceğim kısmında kimler bundan faydalanabilir ona da bakacağız ama önemli olan şu. Şimdi işvereniniz size şey diyemez. Ya ben sana bunu Weihnachtsgeld, işte Noel parası falan oluyor bana, bu şekilde vereyim diyemez. Böyle bir şey yok. Eee Ya da şunu da diyemez. İşte biz her ay sana yüz euro senin maaşına ekleyelim de diyemez. Böyle bir şey de yok. Çünkü orada o ödediği yüz euro yine vergileri kesilecek, sigorta primleri oradan alınacak. Bu da değil. Yani gerçekten, e, kemiksiz üç bin euro netten bahsediyoruz arkadaşlar. Eğer vermek isterse bir şirket. E, şimdi iki şeyde de ödeyebilir bunu. Bir defalığına mahsus olarak da ödeyebilir. Ama ödemek zorunda olduğu bir süre oluyor. Eğer evet dediyse tabii. İşte bu sene ve iki bin yirmi dördün sonuna kadar size ödeyebilir. İşte bunu bir defada mı öder üç bin euro olarak, yoksa şey mi der, bu sene bin beş yüzünü vereyim, bir dahaki sene bin beş yüzünü mü vereyim der. Bu işverene kalmış. Peki kimler bundan faydalanabilir? Arkadaşlar bakın, full time ya da part time çalışıyorsanız, yani Vollzeit ya da Teilzeit şeklinde çalışıyorsanız ve burada da ilginç bir şey, ne kadardır çalıştığınız önemli değil. Yani bir aydır ya da iki aydır çalışıyor olabilirsiniz orada. Buna rağmen böyle bir şey isteyebilirsiniz, e, işvereninizden. Mini job yapanlar, meslek eğitimi alanlar arkadaşlar, sizin de böyle bir hakkınız var. E, bir ödemeli staj yapanlar, yani staj yaparken bir maaş alan arkadaşlar, sizler de bundan faydalanabilirsiniz. Üniversite öğrencileri de faydalanabilir. Diyelim ki Kurzarbeit yapıyorsunuz şu anda, kısa çalışma ödeneği alıyorsunuz ya da çocuğunuz oldu ve Elternzeit'tasınız, yani işte izinlisiniz şu anda. Siz de bundan faydalanabiliyorsunuz. Ya da hasta olduğunuz için Krankengeld, yani hasta parası alıyorsunuz, hasta yardımı mı neyse artık bunu alıyorsunuz. Ya da bu da çok önemli bence, Hani Almanya'da şey var ya, engelli vatandaşların çalışabileceği bazı atölyeler var. Onlar da orada çok cüzi de olsa bir maaş alıyorlar. Çok problemli bir şey tabii onun aslında. Ee, çok az paraya çalıştırılıyorlar çünkü. Neyse, burada çalışan arkadaşlar da maaş aldıkları sürece bundan faydalanabilecekler. Şimdi şöyle bir şey de var. Bakın, ilginç bir detay. Diyelim ki siz bu sene bir yerde çalışmaya başladınız. İşverenize söylediniz. üç ay sonra oradan çıktınız, başka bir iş yerine geçtiniz. Yeni başladığınız iş yerinde de bunu talep etme hakkınız var. Bu da ilginç bir şey. Yani o yüzden e, şimdi ben bununla ilgili Almanca bilgi sahibi olmak isteyenlerle şey linki paylaşacağım videonun açıklamalar kısmında. Çok detaylı bir şekilde Maliye Bakanlığı bununla ilgili sorular ve cevaplar hazırlamış. E, orada detaylara bakabilirsiniz ama sorularınız olursa bununla ilgili yorumlar kısmına da yazın. Ben de elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Şimdi gelelim yılbaşı konusuna. Arkadaşlar kısa bir şekilde sadece değineceğim buna. Biliyorsunuz işte yılbaşında Berlin'de e, özellikle haberlerde hep böyle yansıdı. İşte göçmenlerin yoğunlukla yaşadığı Kreuzberg'de, Neukölln'de falan havai fişekler patlatıldı, e, bombalar patlatıldı falan. Yalnız olayın e, biraz böyle çığırından çıktığı nokta şu oldu. E, oradaki gençler ve çocuklar e, memurları da yaraladı. Bilinçli bir şekilde memurlara, yani hem polis memurlarına hem de ambulanslarda görev yapan sağlık memurlarına, sağlık görevlilerine saldırılarda bulundu. Ambulanslara işte e, fişekleri onların üzerine atma, bombaların üzerine onları onların üzerine atma gibi bir şey oldu. kırk yedi memur yaralandı bu olaylarda, bu şiddet olaylarında. yüz iki kişi hakkında da soruşturma başlatıldı ki benim gerçekten böyle şaşırdığım nokta, şaşırdığım demeyeyim de yani pes artık dediğim nokta, on üç yaşında mesela çocukların bile bu kalabalık içinde olmuş olmasıydı. Ee, sonra haberlerde hemen şey oldu işte, bunların uyrukları kimler? on sekiz farklı uyruktan e, çocuk ve genç vardı denildi. Bunların kırk beşi Alman, yirmi yedisi Afgan, yirmi biri Suriyeli denildi ki biz yani bunu gazeteciler olarak, özellikle göçmen kökenli gazeteciler olarak hep söylüyoruz. Yani e, suçlarda suçun, suçun kimin yaptığı önemli değil. Yani burada kişilerin milliyetlerinin ne önemi var? Burada bir şiddet olayı var. Cezası neyse mahkeme zaten verecektir ama e, çok yani sorunlu bir dil, yani bu dışlayıcı, ayrımcı bir dil. E, ama bu konuda e, çok da yazdığınız için ben de şimdi e, kendi fikirlerimi bu konuda sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi birincisi, şiddet olaylarını asla kabul etmek mümkün değil. Mümkün değil yani. E, siz orada polise saldırıyorsunuz. Siz orada ambulanstaki sağlık görevlilerine saldırıyorsunuz. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Yani düşünsenize, o ambulansta görev yapan kişi bir yere gidecek, bir insana bir şey olmuş, onun hayatını kurtarmaya gidiyor ve sen o adama saldırıyorsun. Böyle bir şey olabilir mi? Yani bu mümkün değil.
Yani ben bazen şey anlamıyorum. Bazı insanlar gerçekten kendi yaşamadan anlamıyorlar. Şimdi sizin anneniz babanız ambulansı aradı, kötü bir şey oldu, Allah korusun. Ambulans size doğru geliyor. Bir insanın böyle bir şey yapması, ya o kişi öldüğünde bunun sorumluluğunu kim alabilir? Siz bunun vebalini alabilir misiniz? İnanılmaz bir şey. Yani saçmanın ötesinde de bir şey. Kesinlikle. Bu bir. Çünkü ikincisi de şu var arkadaşlar. Siz bunları yaptığınızda, ki işte biliyorsunuz e, bazı Hristiyan partiden mesela birisi dedi ki tamam bunlar kırk beş tane Alman vatandaşı ama bunun isimlerini söyleyin bize. Yani adam şunu demeye getirtti. Bunlar bir Thomas, Sebastian değil. Bunlar Ahmet, Mehmet. Şimdi siz bunu yaptığınızda bakın yüz kişi, yüz elli deyin ne olursa olsun. üç milyon Türkiye kökenli insan. Bu toplumda yaşayan ve göçmen kökenine sahip olan bu toplumun yüzde yirmi yedisi sizin yüzünüzden, ha bunların hepsi böyle, bunlar entegre olmadı, bunlar uyum sağlayamadı deniliyor. Değil mi? E şimdi ne oldu? Bakın mesela ben geçen de şey gördüm. Hristiyan Demokrat Parti'nin işte başkanı e, Merz bir talk show'da şey diyor, işte bunlar paşalar, bunlara kim olduğunu göstermemiz lazım diyor. Bakın herkese sizin yaptığınız saçmalık yüzünden, siz demeyeyim yani hani yapanlar, bütün bir toplum böyle bir şeye aynı kefeye konuldu şu anda. Ki Merz'in söyledikleri de şimdi ee, kendisi bunu söylüyor ama bunun bu söylediği ayrımcı dilin, dışlayıcı dilin yarın öbür gün işte ev arayan, iş arayan, adı Ahmet, Mehmet bilmem ne olan, Ayşe olan, vergisini veren, çalışan, hiçbir soru, yani hiçbir böyle şeylerle alakası olmayan normal bir vatandaşın bile ev bulmasına sorun, iş ararken yaşadığı sorun. Bunları bilmiyor musunuz siz? Biliyorsunuz. Yani yaptığınız buna da neden oluyor. Buna da neden oluyor. Sonra da işte Christian Merz gibi, pardon, Friedrich Merz gibi insanlar da çıkıp böyle şeyler söyleyebiliyorlar. Neden? Neden? Yani Merz'e verilecek cevap çok düşündüm. Yani ne denilebilir? Kendisinin hani e, onun açıklamalarına baktığımda o seviyede kalmak gerekir. Söylenebilecek tek şey mide bulandırıcı bir açıklama yaptı açıkçası. Çünkü hani bu toplumun yüzde yirmi yedisini bu şekilde suçlayarak, bu şekilde göstererek böyle bir açıklama yaptı. O yüzden bence yani biz e, toplum olarak da daha duyarlı olmalıyız bu konularda. Bakın yani işin e, iş nerelere gelebiliyor? Nerelere gelebiliyor? Biraz sinirlendiğim bir durum maalesef. E, yani hem bunu yapan kişilere hem de bu kişiden nemalanan ve işte oy devşirmeye çalışan partilere biraz sinirliyim. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? E, bir sokak röportajı da yapmıştım biliyorsunuz. Buraya ekleyeyim, izleyebilirsiniz. E, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Güzel yorumlarınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.